Muğla'nın Yatağan ilçesine bağlı Deştin Mahallesi'nde yapılması planlanan entegre çimento fabrikasına ilişkin binde bir ölçekli uygulama imar planı Yatağan Belediye Meclisi tarafından oy çokluğuyla iptal edildi. İptalin beş Haziran Çevre Günü'ne denk getirilmesi dikkatlerden kaçmadı. Bu kararla projenin tüm planlama süreçleri hukuken sona ermiş oldu. Daha önce Muğla Büyükşehir Belediye Meclisi Nazım İmar Planı'nı, Menteşe Belediye Meclisi de üç Haziran iki bin yirmi beşte Menteşe sınırları içindeki uygulama imar planını iptal etmişti. Bu kararlardan sonra gözler Yatağan Belediyesi'nin alacağı karara çevrilmişti. Yatağan Belediye Meclisi'nde alınan bu kararla birlikte çimento fabrikası projesine dayanak oluşturan tüm imar planları iptal edilmiş oldu. Deştin Çevre Platformu Sözcüsü Gamze Çetinkaya yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı: İnsan ve doğa haklarını koruma bilinciyle yaşanabilir bir gelecek için verilen bu mücadele, yerel yönetimlerin duyarlılığı sayesinde başarıya ulaştı. Başta Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Menteşe Belediye Başkanı Gonca Köksal Aras ve Yatağan Belediye Başkanı Mesut Günay olmak üzere plan iptaline destek veren tüm meclis üyelerine teşekkür ederiz dedi.